Merhaba çocuklar. Bugün sizlerle Fen Bilimleri dersinde yedinci ünitemiz olan elektrikli araçlarla ilgili bir test çözelim. Evet, birinci soruyu okuyorum. Elektriğin icat edilmesiyle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? A. Hayatımızı kolaylaştırır. B. İşlerimiz aksamaya başlamıştır. C seçeneği işlerimiz kısa sürede bitirebiliriz. Evet çocuklar, hayatımızı kolaylaştırması doğru. İşlerimiz aksamaya başlamıştır. Bu ifade tabii ki yanlış. İşlerimizi kısa sürede yapabiliriz. Evet, bu ifade de doğru çocuklar. O yüzden yanlış seçeneğimiz B seçeneği. İkinci soruya bakıyorum. Elektriğin icat edilmesiyle teknoloji de gelişmeye başlamış ve hayatımıza birçok olumlu katkısı olmuştur. Yukarıdaki açıklamaya göre hangi çocuğun söylediği buna örnek olamaz? A. Berke çamaşır makinesi sayesinde annem çamaşırları kısa zamanda yıkayabilir. Evet, doğru bir bilgi. İdris, bilgisayar başında çok zaman geçirdiğim için sokakta oyun oynayamıyorum. Çocuklar, bu nedir? Bilgisayarın kullanımının bize olumsuz bir durum oluşturduğunu görüyoruz değil mi? O yüzden bu bilgi hayatımızı kolaylaştırdı diyemeyiz. C'ye bakıyorum. Muhammed elektrik süpürgesi sayesinde evimizin temizliği çabuk bitiyor. Bu bilgi de doğru. O yüzden cevabımız B seçeneği olmalı. Evet çocuklar, üçüncü soruyla devam edeceğim şimdi. Bakıyorum. Evet, üçüncü soruda diyor ki aşağıdaki seçeneklerde verilen araçlar kullanım amaçlarına göre eşleştirilmiştir. Hangi seçenekteki eşleştirme yanlıştır? A. Televizyon haberleşme. Doğru. B. Tost makinesi ısınma, ısıtma. Evet, doğru. C. Telefon aydınlatma. Yanlış değil mi çocuklar? Burada ne olmalıydı? Telefon haberleşme olmalıydı. O yüzden cevabımız C seçeneği. Aşağıdaki elektrikli araçlardan hangisi soğutma amacıyla kullanılır? Buzdolabı, cep telefonu, sokak lambası. Tabii ki bunlardan soğutma amacıyla buzdolabı kullanılır. Beşinci soruya bakıyorum. Aşağıda verilen araçlar kullanım amaçlarına göre eşleştirilmiştir. Bu eşleştirmelerden hangileri doğrudur diyor. Bakıyorum. Bir. Ampul aydınlatma. Doğru değil mi? İkiye bakıyorum. Fırın ısıtma. Bu bilgi de doğru. Radyo haberleşme. Bu bilgi de doğru. Demek ki çocuklar bu eşleştirmelerden üçü de doğru olduğu için cevabımız C seçeneği. Altıncı soruya bakıyorum. Aşağıda verilen araçlardan hangisi haberleşme amacıyla kullanılmaz?
Bilgisayar, evet kullanılır. Çamaşır makinesi, çocuklar çamaşır makinesi haberleşme amacıyla mı kullanılır? Tabii ki hayır. Temizlik amacıyla kullanılıyordu, öyle değil mi? O yüzden cevabımızı bulduk. Yine de C seçeneğine de bakalım. Cep telefonu, o da yine haberleşme ile ilgili kullanılıyordu. Evet çocuklar, yedinci soruyla devam edeceğim. Evet, yedinci soruya bakıyorum. Yedinci soruda diyor ki aşağıdaki araçlardan hangisi diyor aydınlatma amacıyla kullanılır? A. Floresan, B. Su ısıtıcısı, C. Çay makinesi. Bunlardan tabii ki çocuklar A seçeneğindeki floresan bir aydınlatma aracıydı, öyle değil mi? O yüzden cevabımız A seçeneği olmalı. sekize bakıyorum. Aşağıdaki araçlardan hangisi soğutma amacıyla kullanılır? Evet, A. Şofben, B. Derin dondurucu, C. Saç kurutma makinesi. Çocuklar bunlardan tabii ki derin dondurucu soğutma amacıyla kullanılır. Şofben ısıtma amacıyla kullanılıyordu. Saç kurutma makinesi yine ısıtma amacıyla kullanılıyordu. Ama B'deki derin dondurucu soğutma amacıyla kullanılır. Dokuzuncu soruya bakıyorum. Aşağıdaki araçlardan hangisi ısınma amacıyla kullanılır? Elektrik sobası, evet. Cep telefonu haberleşme için kullanılırdı, öyle değil mi? Duvar saati yine zamanı bize haber bildiriyordu. Ama bunlardan ısıtma ile ilgili olan, o yüzden A seçeneği diyorum. Geldim onuncu soruya. Aşağıdaki araçlardan hangisinin kullanım amacı diğerlerinden farklıdır? A. Cep telefonu, haberleşme. Televizyon, haberleşme. Su ısıtıcısı isminden anlaşıldığı gibi ısıtma amacıyla kullanılır. O yüzden cevabımız farklı olduğu için C seçeneği diyorum çocuklar. Evet, on birinci soruyla devam edeceğim. on birinci soruya bakıyorum. Evet. Aşağıdaki araçlardan hangisi hem ısıtma hem soğutma amacıyla kullanılır? Evet, kahve makinesi ısıtma, klima hem ısıtma hem soğutma, sokak lambası aydınlatma, öyle değil mi? O yüzden cevabımız B seçeneği. on ikinci soruya bakıyorum. Yaşadığımız çevrede elektrikler kesilirse yukarıdaki durumlardan hangileri gerçekleşebilir? Bakalım, bir, televizyon çalışmayacağı için haberleri öğrenemeyiz. Doğru bilgi. Buzdolabındaki yiyecekler bozulabilir. Bu bilgimiz de doğru. Isıtıcımız çalışmayacağı için kışın üşüyebiliriz. Evet, bu bilgi de doğru, öyle değil mi? O halde cevabımız bir, iki, üç yani C seçeneği. Evet çocuklar, on üçüncü soruyla devam ediyorum.
Evet. on üçe bakalım. on üçte ne diyor? Yandaki diyor aracın günümüzde hangi elektrikli araç kullanılmaktadır? Yandaki aracın yerine hangisi kullanılır? Evet, yandaki araca bakıyoruz. Bu bir el süpürgesi, öyle değil mi? Hangi aracın yerine kullanılıyor olabilir? Tabii ki B'deki elektrikli süpürgenin yerine kullanılıyordu. Elektrikli süpürge bulunmadan önce çocuklar, insanlar bu el süpürgesiyle evlerini temizlermiş. Ama günümüzde hayatımızı kolaylaştıran artık elektrikli el süpür-, elektrikli süpürgelerimiz var. Evet, on dördüncü soruya bakabilirim. Yandaki aracın yerine günümüzde hangi elektrikli araç kullanılmaktadır? Evet, buradaki görselde de çocuklar bir daktilo var. Yazı yazmak için kullanılıyor. Klavyesinden de anlay-, anlayacağınızı düşünüyorum. O yüzden bu aracın yerine ne kullanılabilir günümüzde? Tabii ki bilgisayar. Evet, on beşinci soruya bakıyorum. Aşağıdakilerden hangisinin kullanım alanı diğerlerinden farklıdır? A. Çamaşır makinesi, temizlik, ütü, temizlik, ışıldak çocuklar aydınlatma amacıyla kullanılır. O halde bu ikisinin ortak amacı var. Fakat ışıldak onlardan farklı olduğu için cevabım C seçeneği. Evet. Geldim çocuklar. on altıncı sorudan devam ediyorum. Evet. on altıya bakıyorum. Diyor ki aşağıdakilerden hangisinin kullanım alanı diğerlerinden farklıdır? A. Elektrikli soba ısınma amacıyla kullanılır. Buzdolabı soğutma amacıyla. Klima ısıtma ve soğutma. Çocuklar elektrikli sobayla da klimayla da ısınma ihtiyacımızı karşılayabiliriz, öyle değil mi? Bu ikisinin kullanım alanı o yüzden ortaktır. Ama buzdolabı sadece soğutma amacıyla kullanılır. O yüzden cevabımız B seçeneği olmalı. Evet, on yediye bakıyorum. Günümüzde görselde verilen işi kolaylaştıran elektrikli araç hangisidir diyor. Evet, görseli gördük mü? Bir leğende elinde çamaşır yıkama görseli var. Evet, hayatımızı kolaylaştıran, onun yerine kullanılan araç gerecimiz, evet, çamaşır makinesi, öyle değil mi? Güzel. on sekize bakıyorum. Babamız aşağıdaki araçlardan hangisini kullanmak için elektriğe ihtiyaç duymaz? Matkap çocuklar. Elektriğe ihtiyaç var, öyle değil mi? Kaynak makinesi, makinalar kesinlikle elektriğe ihtiyaç var. Tornavida ise çocuklar bir tamir aletidir ve elektriğe ihtiyacı olmadan da kullanılabilir. Evet, cevabım C seçeneği. on dokuza bakıyorum. Annemiz aşağıdaki araçlardan hangisini kullanmak için elektriğe ihtiyaç duymaz diyor. Çocuklar A seçeneği makas, B mutfak robotu, C rondo. Çocuklar makas için elektriğe ihtiyaç var mıydı? Tabii ki yok. Mutfak robotu ve rondo bunlar elektrikle çalışan cihazlardı. O yüzden cevabım A seçeneği.
Evet. Geldim çocuklar yirminci soruya. Aşağıdaki elektrikli araçlardan hangisinin bir büyüğümüz yanımızda yokken kullanmak tehlikeli olabilir? A. Buzdolabı, B. Fırın, C. Televizyon. Çocuklar, televizyonu tek başına kullanmamızın bir sakıncası olabilir mi? Bizim için bir tehlikesi olabilir mi? Hayır. B'ye bakıyorum. Fırın. A'da buzdolabı. Buzdolabında da yine bir sakınca yok çocuklar. Ama fırın çocuklar yüksek ısıyla çalışan, yangın gibi e, durumlara sebebiyet verebilecek yüksek ısıda çalışan bu tarz araç gereçleri kullanırken kesinlikle bir yetişkin yanımızda olmalı. Yani bunu tek başına kullanmak tehlikeli olabilir. O yüzden cevabım B seçeneği diyorum. Evet çocuklar, burada bugün sizlerle dersimizde elektrikli araçlar ve kullanım amaçları ile ilgili bir test çözdük. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.